Herkese merhaba, ben Aleyna Güney, Yeditepe Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü mezunuyum. Bugün size yeni nesil açık kaynaklı sonlu elemanlar yazılımı kullanımıyla 3 boyutlu hacimlerin akustik modal analizi çalışmamız hakkında bir sunum yapacağım. Bu çalışmayı 5 ana başlığa ayırdık. Açık kaynak açık bilim, akustik modal analiz, sonlu elemanlar analizi, sayısal sonuçlar ve genel bir değerlendirme yapacak olduğum sonuç kısmından oluşmakta. Açık kaynak açık bilime girmeden önce biraz ticari yazılımlardan bahsetmek istiyorum. Analizlerde çoğunlukla ticari yazılımlar kullanılmaktadır. Fakat benim gibi yeni mezun bir mühendisin ya da mimarın yazılımların her birine lisans parası ödemesi mümkün değildir ve böyle bir durumda bu kişiler sermayeye ya da büyük şirketlere muhtaç durumdadırlar. Diğer yandan Ar-Ge çalışmalarında da artık bu ticari yaklaşım aslında kısıtlayıcıdır. Çünkü analizlerin arkasında dönen kodla alakalı hiçbir bilgiye ulaşım yok ve çözüm süreci net olarak gözlemlenememektedir. Bu sebeplerden dolayı ise günümüzde açık kaynaklara eğilim artmıştır. Açık kaynak açık bilim akımı 1999-2000 yıllarında başlamıştır. 99 yılında Linux kullanıcısı olan bir grup akademisyen tarafından başlatılan açık kaynak açık bilim hareketiyle üç temel konuda araştırmacılara fayda sağlanmıştır. Birincisi araştırmacıların katkılarının tanınmasıdır. İkincisi tekrar üretilebilirlik, geliştirebilirlik, yani kaynak kodunun paylaşılması, araştırmacıların birbirlerinin çalışmalarını gözden geçirmelerine ve genişletmelerine olanak tanır. Üçüncüsü ise çoğu bilimsel topluluğun küçük boyutu, daha fazla araştırmacıya ulaşmayı sağlar. Ticari baskıların olmamasıyla tarafların ortak bir zemin bulmasını ve birbirlerinin iyi fikirlerinden yararlanmalarını kolaylaştırmaktadır. Biz bu çalışmada diferansiyel denklem çözümü için kullanılan açık kaynaklı bir yazılım olan Phoenix Project yazılımını kullandık. Bu yazılım Jupyter Notebook üstünden bilimsel modelleri Python ve C++ dillerinde hızlı bir şekilde sonlu elemanlar koduna çevirerek bize sonucu vermekte. Akustik mod sınırlı bir akışkan hacmin içerisinde ilerleyen ve bu hacmin duvarlarına çarpan dalgaların kendi üzerine geri yansıyarak duran bir dalga oluşturması olarak açıklanır. Hacimlerin alt frekanslardaki akustik performansı mod dağılımı incelenerek tahmin edilebilmektedir. Aşağıdaki görseller ticari yazılımlarla yapılan akustik model analizleri göstermektedir. Birinci görsel COMSOL, ikinci Abaqus, üçüncüsü ise ANSYS'te çözdürülmüş örneklerdir. 1960'lardan itibaren akustik model analizine çalışılmıştır. Bu yüzden de akademide zengin bir teorik altyapı birikmiş ve şu an ticari yazılımlarda bu konu yoğun bir biçimde kullanılmaktadır. Fakat ticari olmayan yazılımlarda çok fazla karşımıza çıkmamaktadır.
Diğer yandan yaptığımız çalışmalar, geometriler genellikle karmaşık geometrilerdir. Bu durumda da bu geometrilerin analitik çözümleri zor olmakta. Bu yüzden de karmaşık geometrilerin modal analizi için sonlu elemanlar yöntemi kullanılmaktadır. Akustik modal analizi için sonlu elemanlar yöntemleri daha önce de söylediğimiz gibi 1960'lı yılların sonlarından itibaren geliştirilmeye başlanmıştır. Resimlerde bir otomobil kabini iç hacmi akustik modeli için deneysel ve sayısal çalışma örnekleri gösterilmiştir. Bu aşamada kendi yaptığımız çalışmadan birazcık bahsedecek olursam, analizlerimizde ilk olarak analitik çözümü bilinen bir dikdörtgen prizma kullanılarak Phoenix'in doğruluğunu göstermeye amaçladık. Ve daha sonra ise seçilen karmaşık geometrimiz için hem Phoenix hem de ticari bir yazılım olan ANSYS'te modal analiz çözümleri yapılmıştır. Bu çalışmaların sonuçlarını göstermeden önce teorisinde ne yattığından biraz bahsetmek istiyorum. Burada üç boyutlu dikdörtgen prizma bir hava hacmi için duran dalgaların denklemi bulunmakta. Bu denklem. C ses hızı, F doğal frekans, LMN mod sayısı, Lx, Ly, Lz hacmin boyutlarını temsil etmekte. L, şuradaki L, x eksenindeki uzaklıktaki mod sayısını, M, y eksenindeki uzaklıktaki mod sayısını, N ise z eksenindeki uzaklıktaki mod sayısını temsil etmektedir. Akustikte sonlu elemanlar analizi demek Helmholtz denklemini çözdürmek demektir. Helmholtz denklemi dalga denklemlerinden gelmektedir. Diğer bir deyişle dalga denklemini zamandan bağımsız hale getiren, harmonik dalga çözümlerini yapmayı sağlayan dalga denkleminin indirgenmiş halidir. Burada akustik basınç için homojen Helmholtz denklemini görmekteyiz. Omega açısal frekans, C ses hızı, P ise sınırlı bir V hacmi içerisinde herhangi bir konum için kararlı hal ses basıncını ifade etmektedir. Özdeğer problemleri elastik katıların ve yapıların analizinde önemli bir rol oynar. Serbest titreşimin doğal frekansları, mod şekilleri, burkulma yükleri ve modları özdeğer problemi çözümleriyle belirlenir. Helmholtz denklemini sonlu elemanlar yöntemiyle çözdürebilmek için zayıf form denklemine ihtiyaç duymaktayız. Zayıf formun temel amacı türevleri değerlendirmede sayısal algoritma üzerinde yükü azaltmak için diferansiyel denklemi bir integral denkleme dönüştürmektir. Kümedeki integral denklemlerin sayısı ne kadar yüksek olursa yaklaşım o kadar iyi olur. Yani çözüm alanı üzerindeki her noktada sınır koşullarının sağlanması zorunluluğunu kaldırarak integral formu içerisinde bütünsel olarak sağlanması gereken koşullar haline gelirler. Denklem 3'te Gördüğünüz gibi sınır koşulları zayıf form denklemi içinde bir toplama ilişkisiyle integral formuna girilmiş bulunuyor. Bunu da bir ağırlık fonksiyonuyla çarparak elde ediyoruz. Sonlu elemanlar çözümü için sürekli akışkan ortamı NF sayısı, NF sayıda düğüm noktası ile ayrıklaştırılır. Basınç P her bir düğüm noktasında yaklaşık basınç P olarak aşağıdaki gibi tanımlanır. N vektörü 1'e NF boyutlarındaki global şekil fonksiyonlarını ifade etmektedir. Buradaki büyük P gerçek basınç gradyanı, yani gerçek hayatta olan basıncı ifade eder. Biz bunu nümerik olarak modellediğimizde her bir sonlu eleman için yakınsayarak bulmuş oluyoruz. Bu yüzden de küçük p yaklaşık basınç gradyanı olarak adlandırılmış oluyor. Buradaki kısmi türev sembolü ile gösterilen vektör 3'e birlik gradyan operatörlerini ve B global şekil fonksiyonlarının gradyan bileşenlerinin 3'e NF'lik matrisini ifade eder. Yani basıncın türevinin nasıl davranacağını bu şekilde fonksiyonlarla çarparak yakınsamış oluyoruz. Ağırlıklandırma fonksiyonu ve gradyan vektörü Galerkin'in ağırlıklı kalıntı yöntemiyle basınç ve basınç gradyanı için açılabilir. Bu açılımlar zayıf form içine integral terimleri olarak girerek bizim akustik sertlik ve akustik kütle matrislerini oluşturmamızı sağlarlar. Helmholtz denklemini ağırlık fonksiyonuyla çarpıp zayıf form denklemini elde ettiğimiz denklem 3'ü hatırlayacak olursak, toplamanın sol tarafında kalan kısım, yani bu kısım sertlik matrisini, sağ tarafında kalan kısım, yani bu kısım ise kütle matrisini ifade etmektedir. Denklem 8, sönümlenemeyen ve kaynaksız bir sistem için hacim içi akustik mod şekilleri hesaplama denklemini ifade etmektedir. Denklem 9 için Betik 1'de gösterilen kodu FEniCS'te kurgulanacak bir özdeğer analizi ile çözümü oluşturulan herhangi bir geometri için mod şekillerini ve karşılık gelen doğal frekansları hesaplayabiliriz. Sayısal sonuçlara geldiğimizde ise boyutları x yönünde 5, y yönünde 4 ve z yönünde 2,5 metre olan dikdörtgen prizma biçiminde bir hava hacmi oluşturuldu. Daha önce de bahsedildiği gibi analitik ve FEniCS'ten akustik mod çözümleri yapıldı ve analitik çözüm için denklem 1 Python diliyle kodlandı. Çıkan sonuçlar karşılaştırıldığında tablo 1'de görüldüğü üzere iki çözüm şekli değerleri de birbirlerine yakındır. Bu bize FEniCS'in doğruluğunu kanıtlamaktadır. Tabloyu biraz daha ayrıntılı incelediğimizde mod 1 için L1, M0, N0'da bu demek oluyor ki dalga X yönünde görsel ağda olduğu gibi gözükmekte. Mod 2'de 0, 1, 0, 1, 0.
Bu da demek oluyor ki dalga Y yönünde. Dikkat ettiyseniz 4 ve 5. mod frekans değerleri aynı. Bu şu anlama geliyor. O frekansta çakışan iki mod var. Bu da demek oluyor ki iki modu birlikte görmüş oluyoruz. Mod 5'te X yönünde 2 değerini görüyoruz. Bu da artık harmonik diye geçilmiş. Yani X yönünde bir mod ama bu defa ikinci harmonik bu yüzden sağdan sola sıkıştırılıyor gibi gözüküyor. Bu da D görselinde gözükmektedir. Bu incelemelerden sonra karmaşık geometri çözümüne geçilmiş. Burada düzensiz şekilde sahip bir geometri örneği değerlendirmek için bir konferans salonu modeli akustik model analizi yapılmıştır. CAD'de step dosyası olarak kaydedilen geometri Gmsh yazılımına aktarılarak geometri çözümü oluşturulmuştur. Birinci görselde konferans salonu geometrisini, üçüncü görselde ise yapılan çözüm ağının FEniKS'e aktarılması için gerekli olan kodu görüyorsunuz. Daha önce de bahsedildiği üzere FEniKS'te çözdürdüğümüz problemi karşılaştırmak için ticari yazılım olan ANSYS'te de aynı geometriyle bir çözüm yapılmıştır. Sonuçlarda da görüldüğü gibi aynı modlarda aynı frekans değerleri elde edilmiş ve FEniKS'in doğruluğu bir kere daha kanıtlanmıştır. Son olarak genel bir değerlendirme yapmamız gerekirse bir dikdörtgen prizma hacmi için FEniKS'te yapılan akustik model analiz analitik çözüm ile kıyaslanarak kurgulanan çözüm modeli doğrulanmıştır. Düzensiz şekle sahip bir geometri için bir konferans salonu akustik hacmi FEniKS'te ve ANSYS'te çözdürülmüş ve sonuçlar karşılaştırılmıştır. FEniKS'te doğru kurgulanan bir model ile güvenilir sonuçlar elde edebileceği kanıtlanmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.